Anons geçilen araç değil mi? Kesin eminiz.
Model tutuyor. Renk de tutuyor. Üstündeki sahte plakayı bile değiştirmemişler.
Bu araba burada olduğuna göre kesin buradaki evde saklanıyorlar.
Anons geçelim hemen.
Kim bakıyordu mevzuya?
Asayiş 4540. Asayiş 4540. Aranan siyah renkli sahte plakalı aracı bulduk.
Gürcan'ın öldürüldüğü mahalle biraz netametli bir muhit. Uyuşturucu ve şiddet vakaları çok sık görünüyor. Torbacı, kullanıcı vesaire. Yani neredeyse her 10 gençten bir ikisi karakola çekilmiş.
Ve biz de cinayetin tek tanığını elimizden kaçırdık. Ya keşke kaptırmasaydınız.
Haklısınız müdürüm. Ama Damla'nın annesi öyle bir yürüdü ki üstümüze. Bir şey diyemedik.
Bu maktulün ailesiyle kim görüştü?
Arda ile biz görüştük müdürüm. Abisi geldi teşhise. Perişan haldeydi. Çok bir laf alamadık ağzından.
Kardeşini durduk yere infaz etmediler herhalde. Şüphelendiği birileri olmalı.
Ağlamaktan konuşamadı ki müdürüm. Biz de zorlamadık.
Tamam. Yarın tekrar deneyelim ama. Bu rastgele bir saldırı olamaz. Kim kime niye düşman öğrenelim.
Müdürüm gelişme var. Aradığımız araç tespit edilmiş. Gürcan'ın katillerini bulmuş olabiliriz.
İndir maskeni. Tamam. Bu adamı tanıyor musun?
Tanıyorum. Psikopatın teki. Belliydi bir halt yiyeceği.
Sana bir şey yaptı mı?
Aradı bu beni. Buluştuk ama sorun çıktı. Beceremedi o işi.
Hangi işi?
Anlayın işte canım. İktidarsızdı. Parayı geri almasın diye bir güzel eyledim bunu. Sonra bir daha görüşmedim.
Peki o seni tekrar görüşmek için aramadı mı?
Aradı ama ben cevap vermedim. Kabul etmedim. Sinirlendi bu. Diyorum ya manyağın teki. Sardı bir ara. Eften püften mesajlar. Garip garip resimler attı. Kendi çiziyormuş. Ressamım diye şişiniyordu.
Resim mi? Nasıl resimler bunlar?
Böyle kanlar içinde insanlar, hayvanlar falan. Çok da anlamadım ama korktum. Bir daha da aramadım.
Peki o resimlerin fotoğrafı var mı sende?
Yok, o resimleri telefonumda tutar mıyım? Sildim hepsini.
Peki nerede buluştunuz? Nereye götürdü seni?
Villaların olduğu bir yere gittik. Adını hatırlamıyorum şimdi.
Selviler olabilir mi?
Evet, Selvilerdi.
Peki evin numarasını hatırlıyor musun?
Telefonumda bir mesajı duruyor, bir dakika.
Hah, 28 yazmış. 28 numara.
Sen o telefonu bir bana verir misin?
Buyurun.
Figen'i de oraya götürmüş olabilir.
Bir süreliğine bizim evde kalacaksın Sinem.
Peki abi.
Sinem'i araca bindirin hemen Demet. Ben de geliyorum hemen.
Anlaşıldı başkomiserim.
Usta, bir şey diyemedim ama emin misin?
Başka çare yok usta. Görmedin mi gözlerimizin içine nasıl bakıyor?
Tamam da bu başka mesele yani. Mesuliyet alıyorsun durduk yere.
Alalım usta alalım, ne yapalım? Durduk yere değil ayrıca. Çocukcağız bir başına kaldı. Ne yapsaydık yani ha?
Yani yurda da bırakabilirdik ama vicdan yaptın tabii.
Yaptım evet. Kız bir süreliğine bizde. Bitti gitti.
İyi, sen bilirsin ne diyeyim. Ay.
Geç kızım.
Hoş geldin Hüsnü, hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bırak kızım onları da yere, bırak, bırak.
Hayırdır inşallah. Misafirimiz kim Hüsnü?
Kızımızın adı Sinem. Bak Sinem, bu benim büyük kızım Zeliş. Bu da oğlum Tekin. Bu da Nazike teyzen.
Memnun oldum.
Biz de memnun olduk. Ay ne güzel bir kızmış Hüsnü. Karnın açsa gel gel. Otur, yemek sıcak.
Geç geç geç.
Hemen otur. Hemen. Dur yavrum.
Nazike, Zeliha, siz gelin bir konuşalım sizle hadi. Sen bak keyfine Sinemciğim.
Tekin yemek var.
Ha tamam.
Hazırla çocuğum.
Hazırlıyorum o zaman ben.
Bu kızın ablası kayıp.
Ay.
Bir iki gün içinde bulacağız veya bulamayacağız. O zamana kadar idare edeceğiz, tamam?
Tabii canım. Yani böyle acil bir durumsa tabii ki. Ay saf temiz bir kız zaten.
Öyle öyle öyle. Uslu kız ya. Yük olmaz hiç.
Yok canım.
Azıcık oyalarsız. Dediğim gibi kısa bir süre.
Ablasını bulamayız belki dedim baba, mesele ne?
Cinayet şüphesi var.
Ay.
Arıyoruz işte.
Baba ben de sizinle gelsem, böyle basına çıkarsa mesele belki bir faydası olur.
Ne bileyim kızım. Şimdi sırası değil ki. Konuşuruz sonra, tamam?
Tamam tamam. Sus.
Efendim Selin.
Abi villayı bulduk.
Yapma ya.